Biliyorum, unutamayacaksın. Ağır ağır geçecek mevsimler, bir bir ağaracak saçının telleri. Solacak albümdeki eski resimler, beni hatırladıkça içini ürperecek. Boşanan gözyaşlarını tutamayacaksın. Boşuna zorlama kendini sevdiğim, biliyorum, unutamayacaksın. Ve biliyorsun ben de unutamayacağım. Eskimeyecek içimde sana ait ne varsa. Şöhretmiş, servetmiş. Her şey geçiyor inan. Dostluklar ve sevgi kalıyor kalırsa. Sen benim gökyüzümdün, denizim, toprağımdın. Şimdi bir hatıra olamazsın belirsiz. Uzak. Biliyorsun. Bazı şeyler vardır elimizde olmayan. İşte öyle imkansız bir şey seni unutmak. Zannetme ki her şey bitti sevdi. Bir gün yeşerecek şu sararmış yapraklar ve bundan sonra kim severse dünyada seni ve beni hatırlayacaklar.